Türkiye'de ilk kez uygulanan teknoloji fıtık rahatsızlığı çekenlere umut ışığı oldu. Almanya'dan getirilen cihaz yedi saatte ameliyat olmadan fıtık hastalarını ayağa kaldırıyor.
Ameliyat yok, ağrı yok. İyileşmek için artık haftalarca, aylarca beklemek yok. Manyetik ışık saçan bu cihazla yedi seansta hastalar ayağa kalkıyor.
Çok hızla eklem içi ödemi tamir edip yumuşak dokunun iyileşmesini, daha doğrusu vücudun kendini tamir etme sürecini çok erken devreye sokuyor.
Fıtıktan menisküse kadar tüm eklem rahatsızlıklarında hastaların korkulu rüyalar görmesine neden olan zorlu ameliyatlar bu yöntemle artık devre dışında. Hatta tedavi sonrasında ağır egzersizler bile şart değil.
Vücut içerisinde çivi, vida gibi metaller olmasına rağmen o zaman bile güvenle kullanılabileceğimiz bir tedavi yöntemi. Birçok siyasetçiden sporcuya kadar ve günlük yaşamında egzersiz yapması mümkün olmayan, tedavi için bu kadar uzun süreler ayıramayacak insanların tercihi olmaya başladı bu tedavi yöntemi.
Hiçbir yan etkisi olmayan yöntemle birer saatlik yedi seans sonrasında tedavi tamamlanıyor ve üç ayın ardından şikayetler tamamen ortadan kalkıyor. Tedavi görenler de en çok ağrısız şekilde sağlıklarına kavuşmanın mutluluğu içindeler.
Birkaç yıldır bu omuz sıkıntısını çekiyordum. İki kere fizik tedavi, normal fizik tedaviye girdim ama bir fayda etmedi. Şu anda dördüncü seanstayım, hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksan geçti gibi.
Annemin e, yıllardır muzdarip olduğu dizlerini tedavi ettirmek üzere Almanya'ya e, götürmek istemiştim. Ancak kısmet oldu. E, cihazları Türkiye'ye kazandırma e, imkanı doğdu.
Almanya'dan transfer edilen ve Türkiye'de ilk kez Ankara'da kullanılan bu yeni teknolojiden yararlanmak için siyasilerde kuyruk olmuş durumda.
Normalde fizyoterapide yumuşak doku problemlerinin tedavisi ortalama iki üç haftamızı almakta. Özellikle sporcuların üçüncü dördüncü seansta, yani birinci hafta tamamlanmadan tekrar sahaya döndüklerini gördük.
Eskiden spor yaparken belli bir saate kadar e, dayanıyordum. Ondan sonra tekrar tık diye kalıyordum. Şimdi öyle bir sorunum yok.
Sadece beş aydır kullanılan cihazla şimdiden beş yüzden fazla kişi şikayetlerinden kurtuldu. Hemen belirtelim, önümüzdeki günlerde Türkiye'nin birçok noktasında bu çığır açan teknoloji kullanılmaya başlanacak.
Ağrımız var mı belinizde? Hayır. Peki.